Arasında harman olur mu? Gama yaresine aman derman olur mu? Gamayı vuran da iman olur mu?
Doktor.
Sürmelim sevdiğim aman yerde yatıyor.
Havin'in künyesi bu.
O sırma saçları aman canlar yakıyor.
Aga Şahin'im bu.
Sürmelim sevdiğim aman yerde yatıyor. O sırma saçları aman canlar yakıyor.
O da Nazı'nın doktor.
Mezar arasından
Aslı. Aga.
atlayamadım. Cephanem döküldü aman toplayamadım.
Aga ölmüşler. Aga.
Zalim düşmanları
Aga ölmüşler hepsi.
haklayamadım. Sürmelim sevdiğim aman yerde yatıyor.
Hayır.